Evet.
Benim
27 Eylül Çarşamba. Bugün kendimize balığa çıktık. Evet, ilk bir yere geldik. Bunlar bizi bekliyorlarmış. Bunlar bizi bekliyorlarmış. 2 3 aile çıktık. Böyle bir av yapalım dedik. Bunları biz temizledik. Suat arkadaşımın balığı orada duruyor. Evet. Mustafa Hocam.
Merhaba Suat Kaptan.
Kardeşim. Nasıldı bugün av?
Bugün av çok güzeldi.
Evet.
Solugan yoktu. Çok sakindik.
Evet.
Güzel av yaptık. Bereketli olsun derim.
Teşekkür ederim. Evet. Suat Bey. Size geldi sıra. Konuş.
Güzel bir av oldu.
Heh. Yandan yandan bakma bana.
Daha iyileri diğer arkadaşlara diyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Evet. Kaptan İçem.
Efendim?
Bakar mısın? Bugün kendimize çıktık.
Evet.
Geçebilirsin. Ama fotoğraf da alsaydım onu iyi olacaktı.
Keyifli, güzel bir gündü. Güzel bir balık avı yaptık.
Beklerim hala.
Hı.
Sıkıntı yok.
Diğerleri gelen arkadaşlara. Darısı başına.
Evet.
Rast gelsin, makinelerden ses gelsin diyorsun.
Evet. Gelsin. Yeliz Hanım, ben buradayım.
Buyurun Suat Kaptan.
Mor saçlı. <laughs> Evet.
Hava gürlüyor.
Nasıl geçti bugün?
Gayet eğlenceliydi. Suat Kaptan bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz.
Saat kaç?
1'e çeyrek var.
1'e çeyrek var. Balığımız aşağı yukarı kesti. İyi bakalım, ne diyorduk? Haydi bakalım, rast gelsin.
Makinalardan.
Makinelerden ses gelsin.
Gelsin.
Şırak şırak şırak. Alkış.